İnşallah daha iyi oluruz efendim. Görüşürüz. Çok sağ olun efendim. Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Anam kaktüslerin güzelliğine bak. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Kaderim benim var oldun saçma.
Komşularımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, hepinize merhaba ve kalimera. Emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Bodrum Belediyesi içinde kültürün, sanatın, sporun, tarihin ve kardeşliğin, dostluğun olduğu bütün etkinliklere geçmişte değer verdiği gibi şimdi de gelecekte de aynı bu hassasiyetle değer verecek. Hem kültürümüzü paylaşma, hem dost ve komşu ülkelerle bu kültür harmanını yaşama, hem de bütün paydaşlarımızla beraber güzelliği, mutluluğu, sevgiyi, iyiliği yayma arayışımız daima devam edecek.
Merhaba, καλημέρα σας. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που είμαστε ξανά εδώ κοντά σας.
Yanınızda olmaktan tekrar çok mutluyuz.
Είμαστε εδώ αρκετοί με την φιλαρμονική μας, με τους χορευτές μας, με την παράδοσή μας και την ιστορία μας.
Çok büyük bir ekip olarak geldik. Bando, folklor ekibimiz, tarihimizi beraber getirdik.
Ee, kıymetli Bodrumlular, misafirlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bodrum güzelse Kos da güzel, Bodrum zenginse Kos da zengin. Çünkü esen rüzgar, yağan yağmur ikimizin üzerine beraber yağıyor.
Yunanlı hemşerilerimi seviyorum, sevmeye de devam edeceğim arkadaşlar.
İki yakanın güzel insanlarını selamlıyoruz. Kos'u selamlıyoruz, Bodrum'u selamlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Benden sorsan ummalardır derdim, Ali gözlerin var ya.
Türkmenin yıldızı uyansın. Bir deniz, iki yaka, kol kola.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan.
Buradaki enerjiyi bir gönderelim lütfen. Bir sinerji oluşturalım.
Aşkına al ki kurtulsun bu can. Ada sahillerinde bekliyorum, her zaman yolları gözlüyorum. Hazır mısınız? Bir salkım söğüdün altında.
Bugün burada olmamızın sebebi Halikarnas Balıkçısı'nın elli birinci ölüm yıl dönümünde onu anmak. Her zaman olduğu gibi, her sene olduğu gibi onu burada yine anıyoruz.
Bütün bunları gördükten sonra şöyle bir soru aklıma geldi. Bütün bu insan ve doğa değişimini gördükten sonra Halikarnas balıkçısı bugün yaşasaydı ne derdi?